Merhabalar, sizler de günlük hava durumu raporlarından haberdar olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yayımladığı son verilere göre iki Nisan Cuma günü hava durumu nasıl olacak? Marmara bölgesinin parçalı bulutlu geçmesi tahmin ediliyor. En yüksek derece yirmi, en düşük derece sıfır. Karadeniz bölgesine baktığımızda yağışlı bir hava etkili olacak. En yüksek derece on üç, en düşük derece iki. Doğu Anadolu bölgesinin Ağrı, Kars ve Ardahan çevrelerinin karla karışık, diğer yerlerde ise yağmurlu geçeceği tahmin ediliyor. En yüksek derece on altı, en düşük derece eksi bir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde yağış bekleniyor. Güneş ara sıra yüzünü gösterecek. En yüksek derece on yedi, en düşük derece bir. Akdeniz bölgesine baktığımızda Antalya ve Isparta çevrelerinin parçalı bulutlu, diğer yerlerin ise yağışlı geçmesi tahmin ediliyor. En yüksek derece on dokuz, en düşük derece bir. Ege bölgesinin tamamında hava parçalı bulutlu olacak. En yüksek derece on sekiz, en düşük derece sıfır. İç Anadolu bölgesinin tamamında yağış etkili olacak. En yüksek derece on bir, en düşük derece bir şeklinde olacak. Videoyu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.